Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu bölümde yukarıdaki kaleyi yıkmak gerektiğinden bayağı uğraştık ama önceki tasarladığımız araçlarla yapmak mümkün değildi. Biz de yarım saattir bununla uğraşıyoruz. Şu görmüş olduğunuz tekne <laughs> tasarım harikasıyla <laughs> çift bombalı. Az önce biz bunu sonunda başardık. Bakın Next'tan buraya geldi. Yani geçtik aslında. E, şimdi sizinle beraber bir kere daha yapmamız gerekiyor. Fakat onuncu denemede ne yapmıştık? Bu sefer kaçıncıda olacak?
Evet, hemen patlamayabilir. Bir deneyelim.
Evet, hazır mısın?
Ben yönleri alayım, sen uçağı.
Tamam. Başlıyorum. Haydi.
Hadi inşallah. Hadi oldu.
Oo, bir seferde.
<laughs>
<laughs> Bir seferde. Ay bala bak. Çok güzel. Geçiyorum. Burayı ilk defa göreceğiz.
Lumber Stallion.
Yazı yok ya.
Steal and deliver one wood pills.
Bu ağaç. One beach.
Ağaçları mı kıracağız?
Bot.
Ağaç kıracağız demek ki, kırarız.
Hayır ya.
<laughs> Ne yapacağız?
Şey koyacağız. Şu küpler var ya.
Şunlar.
Hmm.
Onları ne yapacağız?
O işaretli alana götüreceğiz.
Taşıyacağız. Nasıl taşıyacağız?
Yok canım, daha neler.
Yani bir araç lazım bize. Bu bu tasarım.
Bu olmaz yani.
Bunu kaydet abi, bu tasarım kaç saat uğraştı.
Ha, kayıt dışı var mı kayıt?
<laughs> Yok. Ha, var.
Var var. Heh. Sev makine.
Sağ makineye kaydet.
Uçak de. Uçmak. Uçmalık.
Uçağımız, sahiplenelim.
Oho. Uçulabilir alet.
Yani.
Uçurgaç.
Şimdi o zaman bize vinç lazım abi.
<laughs> Hiç mi? Forklift yapalım abi istesen.
Ne bileyim ya.
Bunlar,
Mancınık yapan <laughs> odunları koyup atan.
bunları nasıl ya hakikaten? Allah Allah. Uçan bir şey yapalım abi. Yine. Deminki gibi. Ama yön vermemiz icap eder.
Tutan bir şey var ya, ağaçları tutarız.
Bizim şey uçağın altına şey koysak.
Hı. O şey tut- tutmalık
Tamam.
Getir uçağı.
koysak.
Sığma.
Uçağı getirdim.
Tamam. Yukarı kaldır.
Uçağı yukarı kaldırman lazım abi.
Ha. Şuradan mıydı o?
Heh, ondan.
Şuradan. Tamam, altına tutamaç mı koyacağız?
Ha.
Tamam, altına tutamaç yapacağız. Ama aşağı düşerse bu patlar. İçindeki
Bombalar
Bombaları çıkarmak
bombaları.
al.
lazım.
<laughs>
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 Bombalar al.
Bir de kırıl, kırılabilir.
Tamam, tutamaç hangisi? Ben tutamacı bilmiyorum abi.
Tutamaç abi.
Grab, grab bir şey yazıyordu herhalde.
O değil. Heh, en sağdaki.
Grabber. Tamam, tam ortada.
Grabber. üç dört tane koy ya.
Acık uzun yap.
Uzun yapman için de şey lazım.
Uzun mu olsun? Ne?
Ee, ne onların adı?
Piston.
Piston lazım.
Dur şunu sileyim. Piston. Piston.
Şu soldaki. Şu şu.
Grabbing block.
Süspansiyon.
Süspansiyonmuş o ya.
Yani sonra piston lazım.
Piston. H'ymiş abi.
P'ye basarak pistonu uzatacağız. Tamam mı?
Hmm.
Ama aman be. Grabber'ı da şuraya takabilsem hayırlısıyla.
Bence Grabber'dan iki üç tane takalım. Yan yana.
Bir, biri tutmazsa biri tutsun.
Heh.
Ama bir sorun var, ben bunu takamıyorum. Şunu ee, en yukarıdayız.
Altına mı geçemiyor? Bir tane.
Daha fazla aşağıya taktırma.
Nasıl geçilmiyor ya?
Hı.
Hı?
Hı. Şöyle yaparsam olur. Tamam. Bir tane daha piston.
Bir tane daha tak piston. Bir de Grabber tak.
Şey. Yo, şey yapalım. Tahtadan şöyle büyükçe bir şey yapalım etrafa. Her tarafa doğru. Piston ya bunlar zaten. Bunlar çalışmayacak mı normal? Biri tutmasa biri tutsun dediğin gibi ya.
Heh, anladım. Tamam, senin dediğini anladım abi.
Hı.
Tamam ya, dört, dört tarafa doğru şöyle yeterdi.
Dört tane yeter ya.
Yani abi artık şey yaptı o zaman yap.
Uçuramayacaksın şimdi.
Bence de uçmayabilir.
Ha, güçlerini çoğaltmamız gerekir bu sefer.
<laughs> Onu düşünmedik. Nerede o be?
Bir de topları çıkardığımız zaman dengede bir sıkıntı yaşayacağız.
Bir sürü grabber oldu.
<laughs> Yeter. <laughs> Uçmaz o.
Tamam. Birini sil. Tamam, bunu uçurmak için yüz elli tane pervane yap abi tepesine.
Uçur bakalım bir. Uçacak mı?
Anca uçardı.
Dene bakalım.
<laughs> Hayır hayır,
Hmm.
Toplar da var ya.
topları çıkar. Topların yerine pervane takalım. Şey yaparız ya. Şu kanatları şuralardan uzatırız şöyle.
Bir sürü yaparız.
Oralara da bir sürü pervane takarız.
Ha. Topları atayım dur.
Ya böyle bir dene bakalım ne olacak ya.
Bir yere indirelim bu şekilde.
İndir.
Tamam. Evet haydi.
<laughs> O'ya basıyorum.
Bas oya.
Ay çok az daha ya.
Bunun harfi H miydi?
Çok güzel bir alet oldu. Şimdi kapat abi.
Evet.
Şimdi topları çıkardığın yere iki üç tane daha tak. Arkaya da şunları uzat. Şöyle.
Şurayı dolduralım ya pervaneyle.
Tamam, doldur. Ama ön tarafta çok olunca
Şu ortaları mesela.
ortalara. Ha. Heh.
Olmaz mı böyle?
Olur herhalde inşallah. Bakalım hadi. Oldu. Tek sıkıntımız şimdi şey.
Yön.
Üstünde sabit durabileceğiz mi ha?
<laughs> Nereye gidiyor o? <laughs>
Piston çalıştırdım, bana patlıyor.
Piston aşağı indi ya.
<laughs> Vallahi indi. <laughs>
Piston mu şey yapıyor?
Ee, bak ben yapıyorum ya. <laughs>
Yapma şunu ya. <laughs> Uçuracağım diye uğraşıyorum. Aşağıya aşağı.
Biz nasıl yön vereceğiz biz buna ya?
Başlat bir. Uçurma ama. Pistonu da şey yapma.
Tamam.
Başlat. Bak.
Ha, arkaya koyduğumuz yönler vardı doğru. Tamam, dön dönemedim mi?
Döndür. Birine doğru döndür.
Dur.
Tamam uçur.
Aslında biz buna tekerlek yapsak.
Zıplaya zıplaya gel.
Bak.
Şş, zıplaya zıplaya gel.
Pistonlu tekerlek yapıp odunun yanına kadar tekerlekle gitsek. Sonra o pistonlu tekerlekleri kaldırıp uçup alıp öyle gitsek.
Bak.
Bir karışık bir alet olur.
Ee, olur ha.
Nasıl kaldıracağız?
Anladın mı?
Anladım. Tek bir tane şey yeter o zaman bize. Al abi hepsini.
Dışına teker yapalım. Hı?
Hı.
Şöyle yukarı tekerlek yapalım diyorum ben. Pistonla inip yürüsün.
Alam.
Sonra kaldıralım tekerlekleri.
Aa, çok piston lazım.
Uçsun.
Hayır, tek pistonla iş görür. Tek bir şey tutmaz mı?
Tek teker tekerleği mi?
Çok karmaşık bir şeyden bahsediyorsunuz ya.
Aynen, karmaşık bir alet. Dur bir, bir deneyelim abi. Ee, şimdi şuralardan mı indireceğiz tekerleri? Pistonla.
Uçması zor olur ya.
Pistonla tekerlek indireceğiz biz. Nasıl?
Yo, pistonla indirme. Şey yap. Normal vinç gibi gidelim alalım. Olmaz mı öyle?
Nasıl vinç gibi?
Ver ver. Senin dediğin çok karmaşık, şimdi onu yapmayalım.
Bunu zıplaya zıplaya götüremez miyiz oraya?
<laughs> Ha dur deneyeyim dur.
İleri doğru gitmesini ee...
H miydi?
İleri, hayır, hafif havalandır.
Kırılacak.
Heh, hadi.
<laughs> Olmadı, bırak.
Bunları da çalıştıralım.
Abi altı çok ağır ya.
Dur, altına hak eden.
Bir tane de denk getirdik onu ya. Sen bir sürü doldurdun.
Üç, e, sağdan soldan üçer tanesini sil abi.
Bir dakika. Bir dakika.
Uzaklaştır, uzaklaştır.
Önce yukarı kaldıracağız. Tamam. Şimdi aklımdakini bir yapayım da sonra siz sileceksiniz silin.
Denge vur bari.
<laughs> İniş takımı mı yaptın lan bunlar?
Oralara da lazım.
Çöker. Oralara da lazım aynen. Nasıl kıracağız peki bunları? İşte ben diyordum ki bunlar şeyli olsun.
Kırmamıza gerek olmayabilir gibi düşünüyorum ama.
Nasıl bırakacağız iki yukarı? Ha, uçup
Yüksek ya. Dur. Ya alacağız, yeter ki alalım. Allah. <laughs> Ha, çok
aşağı indir direkt.
Oraya da yapsan yine de kırılır o
arkada olmuş.
Hayır, aşağıda aşağıda da olsun.
teker.
Şey, şekli
Nerede?
Ön tarafa da yap bir.
aşağı indir. Hayır ya, şekil yukarıda. Araç yukarıda, aracı aşağı indir.
Ha. Yine düşer.
Şuna bastın mı iniyor ha?
Ha, gene düşer. Düşmez mi?
Ön tarafa da yaparsan
Ön tarafa da lazım. O tekerlekler incelir yani.
Arkaya yapmasak.
Yap yap.
yine düşer abi o zaman.
Yine düşer o. Dört tarafa da lazım senin.
Arkaya doğru şöyle yapsak. Hayır, uzatacağım şöyle geriye doğru.
Yalnız bu nasıl
Önden
Öne de yap bir şu
dönecek?
gir sola.
tekerlerden sen ya.
Bu nasıl dönecek bu?
Öne yaptım. Öne teker yaparsam bunu nasıl alacağız abi? Ben sen arkadaki pervaneyle bunun üstüne götür de al vinç gibi, sonra gidelim yükseltiriz diyordum.
Uçup bırakacak.
Ha.
O zaman önden şöyle uzat sağa sola doğru, yine iki tane teker koy.
Heh. Olur mu?
Olur ya.
Deneyelim.
Başlat bakalım. Ha şöyle ya.
Ah be.
Sonunda uçurabildik ya. Sağa sola da döner bu.
Dönüyor mu?
Bir şeyler oluyor ya.
Oh, deli, <laughs> deli uçuyor.
Uzay aracı yaptık ya.
Oo, hoppa.
Oo! <laughs> Ulan keşke olsaymış altında bir şey ya.
Hadi yapalım.
Evet, şey al.
<laughs> Şimdi ileri neyle gidiyordu bu ya? Bir sürü tuşu oldu ya. Hey Allah'ım yarabbim.
İ, I, I'dan, I'dan ileri.
Evet.
Kullanması çok zor bunu bu <laughs> operatör gibi. Başlat abi. Ha şunu alacaktık değil mi?
Şunu al şunu. Hmm.
Hemen sola doğru dönelim.
Baya bin, uçan vinç yaparız oğlum daha ne?
Oo. Şöyle biraz yukarıdan göster abi.
<laughs> Dünyada yok böyle bir şey.
Biraz ileri geliyorum.
Uçan vinç.
Da gel gale şey yapayım.
Ne oldu?
Ne, neden oluyor biliyor musun abi?
Yanaştıramadı. <laughs>
Hı.
Çünkü ileriye bastığım zaman sürekli sola çekiyor. Bak.
O zaman sağa da basılı tutacaksın ileri basarken aynı zamanda. Demek.
Aldım.
Uç.
<laughs> Uçayım mı?
Uç uç böceği. Uç.
Aha.
Ee,
Allah.
Sakin olun.
tamam.
Sakin olun. Anam ayaklarımın biri kopmuş ya. Sakin olun.
Hadi canım.
Hadi.
Hadi canım. <laughs> Baya şöyle böyle havalanmıyor. Bildiğin uçuyor lan bu şey. <laughs>
Oo. Pilot pilot olduk pilot.
Helal olsun. Allah tebrik ederim. Bundan sonraki bölüm merak ettim ya.
Koyun mu kesiyoruz ya?
Koyunların yüzde seksenini öldür.
Hadi ya tutam koyunları. <laughs> Bizde tutucu var.
Ben bunu kaydediyorum abi.
Kaydet abi.
Buna da başka bir şey.
Uçan vinç.
Uçan vinç.
Tamam. Bu koyunları neyle öldürebiliriz? Kaç tane? Bir sürü koyun var lan. Evet arkadaşlar, biz bu oyuna kapıldık gidiyoruz. <laughs> Daha fazla gitmeden e, sizin görüşlerinizi de alalım istedik. Şimdi dördüncü bölüm oldu, üçüncü bölüm oldu. Artık daha fazla çekmeden yorumlarınıza bakacağız. E, beğenip beğenmeyişinize bakacağız. Ona göre devam etmemizi isterseniz devam ederiz. Yeni tasarımlar yaparız. E, oynarız. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, e, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.